Herkese merhaba. Köyümüze geldik yine. Hemen açılışı yapıyoruz.
Anne. Bir ağaçtan geçerken gösterme.
İnekleri almaya gidiyoruz. Akşam oldu zaten. Çoluk çocuk. Yine duramadı kimse yerinde. <laughs> Elif'i bıraktık babaanneye. İneklerimizi almaya gidelim. Şimdi ineklerimiz bizim arpalık dediğimiz tarladaymış. Ee, oraya gidiyoruz almaya. Köye geldik mi kimse heyecandan duramıyor ki bizde. Hadi bakalım şuradan geçelim.
Siz bekleyin diyor ama bu.
Ee, arkadaşlar ee, bu arada ben Büşra Akkuş. Ee, videolarımı yeni görenler, yeni izlemeye başlayanlar için söylüyorum. Eğer e, bizi beğenip takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu oluruz. Daha çok devamını getirmeye çalışacağım inşallah.
Nere böyle?
Köylü köy <laughs> vloglarımızı.
Nereden geliyorsun?
Benim işim belli zaten, çobancılıktan bakın ne istiyorum. Allah bakalım karnına. Bizi seni özle, sen bizi özleme öyle İbrahim hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Büşra nereye gidiyorsunuz böyle?
İnekler varmış ya, aramaya gidiyor.
Davud'a hoş geldin Büşra.
Hoş bulduk Hülya abla.
İnekler parkta ya.
Nerede?
Aşağıda Mehmet'ten yeri o, biliyor musun bilmiyorum sen de.
Aa.
Oradan güneyden gidiyoruz biz direkt önüne. Oradan Dokat'tan geri.
Şey demişler, İğdeli'nin oraya gelmişler.
Ha?
İğdeli'ye gelmişler.
Bu yana mı geçiyor? O zaman yoldan gidin bakın hele.
Ha.
Ben gelirken aşağıdaydılar mı?
Bakalım. Bakalım buradan gidelim oraya bakayım bakalım da. Buradan şöyle dolaşayım gidelim bakalım.
Ee, hani Elif Mina?
Babaanneye bıraktık.
Öyle mi? Ya, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Ey Allah aşkına, gezmeye geldik işte.
Ee, hani arabaya gitmemişim kere sen ya.
Arabaya gitmedim ben.
Ee, izin çok mu?
İki gün, iki gün.
Öyle ya, ne yapacağım? Daha bir de bana sana gelmeyecek diyorlardı ya.
Ne yapayım?
Geldim.
Ya yalnız kim <laughs> İyi bakalım.
Davut Efe durur mu?
İyi bakalım.
Anneannen de ne haber varmış, iyiymiş.
Aynı.
Öyle mi? Allah'ım iyi olsun gel, Allah'ım şifa versin.
Hı, aynı. Amin inşallah. İnşallah.
İyi bakalım İlya bak. Görüşürüz bakalım hadi.
O oldu bakalım.
Hadi iyi akşamlar Hülya abla.
Hadi görüşürüz.
Gördüğünüz gibi.
Bunlar kimin eşekleri bu?
Ee,
Bay bay.
Bunlar kimi?
Hadi bana.
Ha, Hatice ablamış.
Ya kulaklar için nasıl Şevke benim bahçesine bak.
Evet, burası anneannemin bahçesi.
anne bir şey diyeceğim.
Evi de şurası ama anneannem maalesef yoğun bakımda. İki yıldan beri zaten rahatsızdı, yatıyordu. Daha çok ağırlaştı. Yoğun bakımda yatıyor. Allah'ım şifa versin inşallah. Ona da.
Dualarınızı
Dualarınızı esirgemeyin.
Şimdi e, buralara önceden buralarda çok duruluyormuş. Hani aşırı aslında köyün yoğunluğu, kalabalığı buralarmış.
Ya bir şey mi?
Ama artık e, buralarda çok duran yok.
Geçebilir mi?
E, köyümüzün böyle üst tarafı daha düzlük bir alan. Mezarlık deriz biz oraya. O tarafa ev yaptırdılar genelde köylülerimiz. Yani e, yoğunluk şimdi orada. Burada böyle tek tük eski ev kaldı. Bir iki duran var yani, çok değil. Ama eski evlerin tadı da başka.
Koca kız nasılsın?
Yürü. Güzel oldu.
Burası da bizim akrabamızın evi. Ahmet abinin.
Şey Fat. Fatma ablaları mı?
Evet, Fatma ablanın kayınpederinin evi. Şu karşısı teyzemlerin evi.
Hacer teyzemleri.
Evet.
Burası kimin evi? Yıkılmış.
Burası
Önceden tam şu meydanda şey yapılıyormuş değil mi? Bu henk diyorlarmış.
Henk yapılıyordu, henk.
Bekle.
Eğlence.
Eğlence.
Bayramlarda falan yapılıyormuş.
Allah şey.
Oyunlar falan burada oynanıyormuş.
Hacer teyzenin babası değil mi?
Ee, evet. İbo'nun aslında anıların olduğu ev.
Evet.
<laughs> İbo'nun anneannesinin evi.
Kimin evi? İsmi ne?
Har Arife evi.
Arfe.
Ha.
Ya şuralara bak ne olmuş. Vay be.
Bu eve giriliyor mu? Girebilir miyiz şimdi?
Burası dayının.
Dayıma mı kaldı?
Evet.
Hangi dayı mı?
Önceden buraya hep şey kamyon gelirdi. Değil mi? Böyle cuma <laughs> pazarı kamyonda yiyecek, içecek, çerez, köylülerin işte ihtiyaçları.
Cuma pazarı. Aynen.
Cuma'dan sonra millet gelir alırdı.
Bizim takıldaklar herkes var.
Burası camimiz. Bizim köyde iki tane cami var.
Üç cami altı.
Biri yukarıda, biri altta.
Biri aşağı biri yukarısı da.
Bu dayımın.
Aynen. Burası aşağı cami.
İki tane, iki tane
Dayımızın.
İşte o mezarlık dediğim yere yeni cami yapıldı.
cami dolup taşıyor.
Hoş geldiniz diyeceğim ama video çekiyormuş.
<laughs> Seni de çekeriz Akil abla.
Hoş bulduk Akilaba, ne yaptın?
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
Akilaba'yı da çek hadi bakalım.
Ay çekme çekme, bir biri başka yere gider.
<laughs>
<laughs> Yok yok. İyi, sen ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyi daha. İnekler varmış da onları almaya gidiyoruz.
Ha, iyi bakalım hadi. <laughs>
Buralardasın
İyi bakalım.
Ya buradayım, Allah'a şükürler olsun buradayım.
herhalde Akilaba. İyi bakalım hadi. Hadi hayırlı akşamlar bakalım.
İyi gezmeler geldin değil mi? Hadi hayırlı akşamlar.
Düşüyordum.
Benim ayaklarıma bir şey girsin çıkar.
Evet, ineklerimizi bulmuş bulunmaktayız.
Barış, ne yaptın oğlum?
Bizim Barış.
Evet.
Evet.
Bak
Gel, gel.
Gel gel gel.
sen.
Çoma gelsene baba.
Ne yaptın oğlum?
Barış.
Gel hele.
Gel.
Gel hele.
Koçum.
Azat bir dur abicim ya.
Gel, gel oğlum, gel, gel. Barış.
Ne oldu?
Gel gel.
Gel lan.
Tanımadın mı bizi, unuttun mu?
Gel Barış.
Efe senin elinde çomak var. Köpek ondan gelmiyor. Bırak elini çomağı, bırak.
Bak. Bak. Bak.
Barış'ım seni çekiyorum. <laughs> Yok bir şey yok.
Gel oğlum, gel, gel.
Gel hele. Gel.
İneklerimiz karşıda.
Kızım değnek var elinde. Değnekten gelmiyor. Köpek bırak.
Al. Bak şunu alsana.
Danalarımız satıldı maalesef.
Yine de gelmiyor.
Bir tane kurbanımız vardı zaten. O kurban da kesildi.
Barış.
İki tanesini de kurbandan sonra sattık.
Gel oğlum, gel.
İki tane ineğimiz kaldı. Bir tane de küçük ceylanımız var.
Bir tane daha eneğimiz var. O da akbaş malak gibi bir şey.
Bir tane daha ineğimiz mi?
Kuyruk kuyruk tipi çok güzel.
Bunlar nereden çıkartacak ki acaba?
Kapıdan gireceğiniz diye. Aha şurada kapı var baba.
Evet baba şurada kapı var.
Nerede o kapı?
Aha.
Aha.
Oradan mı çıkıyor ki?
Evet.
Bak bizi tanıyamadı herhalde, boşuna bak.
Barış. Gel oğlum. Gel. Yavrum ne yaptın sen?
Ya şu köyümün güzelliğine, dağlarına bir bakın hele. Sevilmez mi hiç bu köy ya?
Acaba?
Paylaş. Aynen köy görsün.
<laughs> Alem köy görsün.
Neredesin?
Ama çıkıyoruz oğlum. Aha aha. Baba.
Tamam tamam kapıya gidelim gel.
Yüzüme bak benim diyor.
Nereye çıkacak?
Selamünaleyküm.
Efe git, Efe almaya gitti bu. Geçmeyelim artık.
İsa Bey.
Akrabamız ekmek yapmış. Sağ olsun. Bize de meşhur lokumlarımızdan koyu vermiş. Bekle dedim diyor. Bir git bakalım be.
Birazdan bir elem falan hep konuşuyorlar.
Ravza gidiver bakalım. Ya da poşeti ver Ravza şimdi şey yapamazsan.
Sen onu ya yıkın zaten yıkınca çıkar.
Barış gel. Barış. Gel oğlum. Anahtarı versene. Gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel. Oynayacak yani.
İbrahim.
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Gel oğlum.
Ne yaptınız? Hoş geldin işte.
Gel lan.
Hoş bulduk Ferziye abla. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen neler yapıyorsun?
Cam güzeli.
Çekmedim vallahi pek.
<laughs>
Abu
En doğalından be.
Vallahi pek çikine.
Buradan çok güzel parlıyor. <laughs>
Ben o ekmek yaptım da yoruldum, çöktüm.
Gel. Gel.
Allah kabul etsin.
Şuradan da kızım telefon, televizyon göstermiyor. Şunun şurasına bakabilecek mi?
Abla nereden bakacaksın oraya?
Hüseyin abi anlıyor aslında onu ama.
Balkonda. Yok gevşeyen bir yeri varsa öyle. Başka bir şeysi yok.
Ondan mı ki?
Herhalde. Hey!
Kim o?
İşten git.
İşte. Ya sen hiç gün yüzüne çıkmıyorsun ya.
Sen görmedin onu orada.
Yo.
Efe hadi inekleri al gel anne. Biz
Gel oğlum.
He?
gele koya.
Sıkılacak mı o?
Dur bakalım şu Barış seni bir.
Sıkılacak mı?
Herhalde bilmiyorum bu.
İyi bakalım, sıkıverim ben Büşra. İki dakika bekleyelim ben şimdi.
İki dakika bekliyorum.
Ya dur bir.
Antenin bir şey mi çıkmış?
Aa buna.
Ne olmuş?
Ürkütme malları.
Ürkütmeyeceğim baba.
İbo? Antenin bir şey mi çıkmış?
Ya kablo yerinden çıkmış da. on dakika var dedi. Onda anahtar olmayınca takılmıyor. Televizyon çekmiyormuş.
Ya burada kim yaşıyor?
Burası hoca evi, hoca evi.
Ne?
Önceden hocalar geldim burada kalıyordu.
Anne video çekmeyeceğim mi?
Şu inekten kösekten çözen bir.
Çektim onunla.
Şu taraftan
Kösek değil mi o?
Değil.
geçseydin ya İbo.
Tamam Efe'yi şöyle salsın gelsin de şuradan şöyle çıkarsın gelsin. Efe şunları sal gibi
Altına gözünü.
Bana gelen mi?
Sal sal. Bundan ayağına zaten tokmak bağlamışlar.
Allah Allah.
Ayağına çarpsın da hızlı gitmesin ya.
Durmuyorlar herhalde değil mi hiç?
Ee, yavaş yavaş sıkıştırma. Gel kızım gel.
Gel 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 kızım ha ha ha. Karıcığım ha ha ha. Gel kızım gel kızım gel gel gel. Kızım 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 gel gel gel.
Yavaş yavaş sal.
Sarı başım iyice baktın ya.
Tanıyamadı bizi. <laughs>
Tanıyamadı.
Hı?
Tanıyamadı. Yabancı geldi.
Gel kızım gel gel gel.
Sıkıştırma sıkıştırma. Yavaş yavaş sal.
Ben buradan salayım mı onları? Gelsinler de.
İkisi de gebe bunların. Doğumları ne zamandı?
E, üçüncü ayda.
Üçüncü ayda.
Üçüncü ayda ikisinin de.
Yavaş yavaş kızım yavaş.
Yeah.
Bakalım kızlarımız mı olacak? Oğlumuz mu olacak?
Bakalım aşılardan ne çıkacak.
Evet, aşılı. Ne koydurduydu baba?
Simental.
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 Bakalım yerli kara sığırdan nasıl bir şey çıkacak, buzağı çıkacak.
Evet.
Aslında koyduruyorlardır herhalde yerli mallara.
Aynen.
Nasıldım anne?
Barış. Hadi inekler gidiyor.
Barış'ımız bir ara hiç ineklerimize bakmıyordu ama şimdi maşallah iyi peşini bırakmıyor.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs>
Gel oğlum. Gel.
Bak köpek çoğu konusunda çok iyiyimdir değil mi anne?
Gel.
Değil mi?
Hı hı.
Gel.
Köpek dedin mi Efe'ye soracağım.
Kızım aşağı çevir inekleri. Koşma koşma yavaş koşma. Tamam bırak gidiyor.
Gel.
Tamam bırak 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 gidiyorlar bak.
Şalvarı güzel çocuğum.
Yukarı döndü. Çevir çevir yukarı döndü. Gel kızım gel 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 gel. Aşağı gidecekler aşağı. Tamam bırak yavaş sıkıştırma bırak bırak sıkıştırma. Gel gel gel.
Şimdi konuş.
Gel gel.
Sulanıyorlar şimdi. Sessiz sessiz gidelim. Hadi bakalım yukarıki yoldan mı gideceksiniz? Aşağıki yoldan mı? Çok ayıp. Seni kameraya çekiyordum. Ne kadar ayıp. Hiç yakıştıramadım sana Karaca. E haydi. Sizi mi bekleyeceğiz ya? Akşam oldu.
Anne yukarı yukarıdan gidecekler değil mi?
İbo. Bunların bugün gitmeye niyeti yok. Salan bari bunları.
Dur dur geliyorlar bırak bırak geliyorlar bırak.
Heh, tamam.
Ön ayağında bir tanesi kopmuş, arka ayağında bir tanesi kopmuş.
Karaca'yı ben sığayım bari.
Ay göreceğim diye.
Kızım sulansın bırak sulansın.
O sulanmıyor ki. Tamam sal annem sal. İşte o suyunu.
Sıkıştırma sıkıştırma sıkıştırma.
Biraz da sen benim gibi köpekleri
Senin Allah'ım gebe oldu da azıcık belli olmuş ya Rabbi. Göbüşüne.
şu asalete bak yavaş.
Koçum gel. Gel.
Ben önlerine geçerim çünkü şimdi ahtamam.
Efe acele ettirme bak.
Annem bunun karnı ne olmuş böyle kocaman.
Maşallah.
Maşallah demek.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Şeyin o kadar değil de karıcan o kadar değil de. Maşallah bunun bayağı olmuş.
Şimdi bizim evimizi gösterelim mi size buradan?
Bu kaç yıldan beri hamile.
Bak şu karşısı beyaz ev bizim.
Gördüğünüz gibi bizim en güzel yer bizim.
<laughs> Şurası yeni yaptırdığımız dam. Aslında damı yaparken de hep çekecektik. Niyetimiz o yöndeydi.
Nasip olmadı.
Maalesef olmadı. Biz burada bulunamadık o zaman. Ama e, içi falan iyice bitsin. Göstereceğim size. Size balkonumdan da bir çekim yapayım. Direkt köyümüz gözüküyor.
Sanki Karadeniz ya.
<laughs> Kışın çektiğim videolar vardı. O zaman aslında göstermiştim köyü karşıdan. Şimdi bir de yaz mevsimindeyiz. Bir de böyle çıplaklığıyla bakın.
Yaz mevsiminde her yer beyaz olduğu için çok belli değil.
Evet.
Ya görüyor musun bizim damın kapısı gibi değil mi? Şey Hüseyin.
Etmez sen de sağ.
Şimdi inek sağma kavgası.
Ben sağacağım. Ben sağacağım. Kızım.
Babandan iste gel kovaları. Koş.
Ha, babaannemden anne.
Şey. Şey.
Babaanne.
Aa, bu da yeni bizim yeni bıdık.
Baba.
Anne Elif ne yapıyor? Anne?
Barış.
Elif ne yapıyor? Yemin et. Salladın mı? Salladın mı?
İşte sallama.
Ee.
Anne dedi, annen gelecek kızım sen dedi. Şuraya arkama bin sen dedim, bindim. Baktım açık gözleri gidip de sen şurada dur o kızım dedim. Ben yemeğimizi pişirem de gidem dedim. Ha burada minderin üstünde hemen kaldı.
Uyumadı ya hiç bugün.
He.
Trende gelirken de uyumadı.
Sızdı kaldı öyle. Aldım öteki öyle
Uyuyor mu?
Tüh.
yatırdım, üzerine örttüm varım. Ne yapayım?
Bu saatte uyuması hiç iyi olmadı emme.
İyi olmadı değil mi? Çocuk gitti zaten.
Aklıma da geldi. Keşke gelseydi bizle. İbo gitti yanına diyorum.
Salına şey. Tamam salına kızım.
Anne bize şöyle elini göstersene kuyruk tipini falan.
Şey.
Seni dötlek.
Arkadaşlar bunun kuyruğu çok güzel. Ben çok beğendim.
Gel buraya. Gel.
Bak bak nasıl yalanıyor. Tatlı geldi değil mi?
Şey.
Bu anne bu dişi herhalde değil mi? Şey erkek herhalde değil mi?
Evet. Erkek.
Hangisi dişi?
Gel. Gel. Seni seni seni.
Arkadan sonra şunu şuraya geçmesin. Şuraya geç.
Ver anneciğim bana.
Abicim bak bu tarafa geçti.
Ne? Ver.
Tam.
Bu, ta- bu tarafa sallıyorum, buradan vuruyor.
Şişt, bir gel bir gel. Bir gel bir gel. Bir gel bir gel. Sen ne haber?
Sal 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 sal.
Ben seni yiyeceğim tamam mı? Gel.
Ravza babaannem kovaları veriyor. Hadi al gel onları sen.
Anne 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 anne. Babaanne. Babaanne.
Vallahi girecekti.
<laughs> Ravza'ya laf anlatırken.
Girecekti oğlum.
Efe burası kapalı mı? Yok, açık. İşte burası karşıdan gösterdiğim yeni dam. Ama daha düzene oturmadı. Bayağı iş var burada. Anneciğim dur. Karanlıkta belli oluyor mu? Biraz oluyor. Buralara yürüme yolu falan yapılacak. Akarları yapılacak daha.
Hayırlısıyla her şey daha güzel olacak.
İnşallah. Neyse.
Bugünlük video bu kadar mı?
Neyse.
Anne sadece garajısı.
Sadece karaca mı salacakmış?
Evet.
Neyse babacığına götür bakalım.
Maşallah maşallah biberlerimiz olmaya
Barış. Baş.
Fasulyelerimizin boyu çok güzel ama hiç fasulye yok. Bütün köylüler ondan şikayetçiymiş. Olmuyor. Kimse de yokmuş.
Millet de, millet de fasulyenin boyu olmaz. Fasulyesi olur. Bizim fasulyeli boyu var ama fasulye yok.
Evet. Burası evimizin altı. Önceden eşim, ya kayınpederimler buraya bağlıyorlarmış. Şimdi de buraya bağlıyoruz. Orası tam düzene girmedi diye. İşte bu Ceylan. Ceylan'ım sen büyümüşsün.
Annesi gibi karalaşmaya başladı arkadaş.
Aa, evet, annesi gibi rengi falan değişmiş. Annesine benzeyecek.
Sal bana.
Allah'ım ya, yerim seni.
Ananı satayım.
Anne elimi emiyor.
Emer.
<laughs> Elimi alıyor.
Emzirdin mi annesini?
<laughs> Nasıl ya? Nasıl emiyor böyle? Vakum yapıyor sanki.
Daha sonra da çekerim anneciğim, dur.
Gel. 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 Gel gülüm.
Ceylan önceden çok kaçıyordu, şimdi kaçmıyor. Ürkmüyor bizden.
Ay, seni yerim mi?
Efe az ileriye doğru git, git bakalım.
Bak şimdi iyice evcil olmuş benden sonra.
Bak Elif'i bile şeyi, Efe bile nasıl elini emiyor. Ceylan. Kızım bak bak gel. Ceylan.
Başına bak.
Bak bak bak. Bak bak, acıktın mı sen? He? Gel. Herkes elini uzatıyor.
Ananı satayım ısırdı. Allah kahretsin ojemi çıkar.
Ne oldu, bizi beğenmedin sıra şimdi İbo'ya mı gittin?
Çok.
<laughs> İbo elden gidiyor.
Ceylan ben de yola gel. Anne kaç. Anne.
İhale bana kaldı. Kova benim elimde ama Ceylan sen bir ileri gitsen.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Memişlerini yıkayalım kızımın. Değil mi kızım? Dur kızım dur. Bismillahirrahmanirrahim. Biz İbo ile her köye geldiğimizde sen sağacaksın, ben sağacağım.
Nedense bu inekleri paylaşamıyoruz biz ya.
Evet ama şimdi şöyle bir şey var İbo. Karaca sütünü vermiyor.
Ceylan'ı bekliyoruz ondan.
Ceylan'ı bekliyor vallahi. İlk baş Ceylan'ı salalım. Görüyor musun?
Baba ne yapıyor?
Yavrusunu istiyor.
Aynen.
Baba bana niye öyle yaptı? Süsüyor süsüyor.
Oynayacak seninle.
Gel oyna. Şuramı kapatıyorum.
Vallahi sütünü vermiyor bu İbo.
Neyse sen bir al bakalım da.
Anam. Baba bu çok kötü. Kafasını iktiriyor. Dedim baba oturuyordum. Bir iktirdi yere düştüm.
Ama maşallah Ceylan çok değişmiş ya. kırk bir kere maşallah.
Ceylan değişmiş.
Elim yoluyor baba.
İbo'cum.
Efendim.
Salalım hadi Ceylan'ı. Bak hiç sütünü saklıyor.
Bizleri arıyor.
Arkadaşlar ailecek biz bu spor yapıyoruz.
Evet.
Ben attım ben karıştım. Elim yalıyor gidiyor. Ceylan bana geldi. Böyle geldi.
Ya.
Aç git git. İnekten tarafa geç aç dön. E, inekten tarafa git.
Ceylan bana babaanne.
Ön tarafına doğru git.
Ceylan geldi.
Kuyruğu kaynaşa.
Böyle bir iktirdi ben yere düştüm.
Babaanne.
Ayağa kalktım düşmeyeyim diye. Sonra karnıma geldi karnımı
Kızım.
Aşkım inek şeyden yapıyor. Sinek geliyor da ondan yapıyor.
Ama bir kere ben sağmayı deneyeyim mi?
Oğlum şimdi boş ver artık. Annen sağ olsun da. Maşallah yapacaksın sen bu işi ya.
Evelallah.
Ben de buna sağabilir miyim?
Baba ben de yıkasam ya benim elime girmez. Bir şey olmaz ama.
<laughs> Kuyruğu da yedik.
Fazla bekleme de bak şimdi çek ha.
Dur anneciğim, dur.
Arkadaşlar ben de sağdım. Ben baba.
Evet.
Yani ben de sağabilir miyim?
Sağarsın anneciğim.
Neyse ya.
Evde suyu koyuyor kesin öyle. Bırak kızım.
Koymasın biraz öyle. Geliyorum bir güzel geldi. Böyle kafasını amanı şöyle bir dürttü. Yere çekildim böyle. Köpekleri yalı, yalı koyulacak mı?
Attım ekmekten beni. Yalları yemez.
Hani çavdar atmıyorsunuz mu?
Aa.
Tahtaya değmiyor ki.
Yetişemiyor yazık bunlar. Kalktılar çıkartı yine. Akardan gıyat kalktılar çık.
Neyse sıra sana gelsin bari.
Bir kere mi kaktırdınız dayı?
Neyse İbo'ya teslim ettik.
Barışı bağlamam değil mi? Çok şey.
Bir, ke bir kere mi kaktırdınız tavuğunu?
Dur kızım.
Evet.
Ha.
Bir daha kaktırın indirir de.
Bak ilk başta sağmadan önce memeleri böyle ve böyleydi. Ceylan'ı bir saldık iki, meme, iki meme gibi oldu böyle böyle şey oldu.
Ya ben de deneyebilir miyim?
Nerede kaldı o be?
Dur bir daha bızaya koyuvereyim ondan sonra sen de.
Hayır o var ya.
Maşallah maşallah.
İki meme oldu. Köpeğe böyle baktım işte.
Bız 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 bız.
Köpeğe böyle baktım ve böyle.
Kocam bayağı tecrübeli bu konularda zaten değil mi?
Evet. Dur kızım dur.
Dur kızım.
Ya inek bir şey yapmıyor da.
Sineklerden rahatsız oluyor.
Sineklerden hayvan durmuyor.
İnekler başarıyla sağılmıştır.
Evet, Allah'a şükür.
Evet. İkimiz de sağlık.
Bir işin daha sonuna geldik yani.
Aynen. Ee,
Bir uçan kurtuluyor, bir de kaçan.
aynen.
Yoksa öbür türlü.
Arkadaşlar bizi izlediyseniz lütfen e, beğenip abone olur musunuz?
Aynen.
<laughs> Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşürüz.